Önceden açıyorum. G T A girişi gibi yapmışlar oyunu. Arkadaşlar oyunda evsiz bir abiyiz. Yaşamaya çalışıyoruz. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Öyle bir oyun yapmışlar. Eğer oyunu beğenirsem YouTube'a da atacağım. YouTube'daki arkadaşlar da bakın. Lütfen sizden rica ediyorum arkadaşlar. Ya bir like ya, bir like atıver ya. Ya bir kardeşim bir like atıver ya. Bu neymiş ya? Adamlar saklıyor, like'larını saklıyor, esirgiyor ya bizden. Böyle bir şey var mı? Atıyoruz, yeni yeni oyunlar atıveriyorum. Bak, teknik beta arkadaşlar bu oynadığımız oyun. Tam çıkış tarihiyle ilgili bir oyun değildi.
You're alive! Had me worried there, pal. They fucked us up pretty bad, huh?
Oyunda Türkçe yok.
Damn, you really don't remember a thing? I'm Carl, Carl Cardman, your best pal.
Bizim en iyi dostumuzmuş bu.
At least I was, until Evil Wake. That's what friends are for.
İyi, bize öğretecekmiş her şeyi bu reis.
Let's start with the basics. You have to eat and drink to survive.
Hadi bakalım.
You still remember that, right?
Hadi bakayım. Evet, biraz yiyeceğe ve içeceğe ihtiyacımız var.
Check the nearby trash cans for anything edible.
Tamam. Çöp kutularını kontrol edeceğiz. Edelim.
Nothing useful.
Böyle diyormuşuz.
Get used to keep looking.
<laughs> İlla birisinden bir şey çıkacak.
Moldy bread.
Ekmek çıktı. Yarım ekmek.
You will eat it if you want to live.
Allah razı olsun. Consume, drop, bırak var. Ha, sağ tuşla yiyoruz.
Still hungry, huh? I bet there's more stuff buried in those trash cans.
İyi, açtığımızı yi-
It just needs help getting it. Worthless crap.
Ha, daha vuruyoruz buraya.
Move on to the next one.
Daha bir şey çıkarsa diye.
Only one left. Let's hope for some... An apple core.
Şimdi etrafa bakalım.
Always eat your veggies.
Açlık yarım. Tamam, bunlardan daha bir şey çıkmıyor.
Yeah, yeah. Whatever. Just eat it.
Yemeği önemseme. Ne varsa yi diyor. Buradan geçemiyorum. Burayı daha gösteriyor. Aha. Oğlum. E ile al şunu.
That should keep your hunger at bay for a little while. Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now.
Allah kimseyi böyle duruma düşürmesin bu arada arkadaşlar. Siz de bu duruma düşmek <laughs> istemiyorsanız like atmayı unutmayın. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Try breaking those garbage cans.
Hemen prime çeviriyor değil mi işi?
With some luck, you'll find a whole carton of expired orange juice.
Tövbe tövbe ya. Primci reis.
Crap. Crap. Scrap!
Aha.
Fine. You can store it in me and we can sell it later.
Dava.
Just throw it away.
He, bunları satacağız sonra. Süper. Al bunu. Envanter ekle he.
Oh, that hits the spot.
Oraya koyunca yemiyor demek.
Scrap is nice, but we still need something to quench your thirst.
Tamam. Ee, şurada da var galiba. Buradan giremiyoruz.
Try searching this big pile of trash.
Şuradan koşayım, devam edeyim. Burası da mı kapalı? E nereden? Daha burası. Hadi. Ha, E'ye basılı tutunca araştırma yapıyor. Ne çıktı?
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here.
Hiçbir şey yok ha diyor.
Guess it means that I need to share my private stash with you.
Yes, I had it the whole time.
Bu arada deminki şaka için kusura bakmayın arkadaşlar valla.
Yes, I know that I can't drink or eat in my current state.
Ya ama yapmam gerekiyor ya.
No, I let you die.
Böyle bir şey yapmam gerekiyor.
Don't look at me like that, please.
Ne yapayım? Dislike geliyormuş değil mi?
It's all yours now.
Şerefsiz, düzgün konuş insanlarla falan diye.
Help yourself.
Evet. Burada içeceğimizi içmemizi söyledi reis. Bak birçok şeyi yükselttik. Hemen harcamayalım. Tamam, bir tane içtim yeterli.
Okay, pal, if we want to get my body back and your brain, then we need your special powers.
Bu böyle hep Steam'de istek listemizde olan oyunlardan, yani şey bu pek yakında da gözüken oyunlardan birisi.
You are the Pigeon Master.
Çıkacak pek yakında, bekliyoruz. Çıksın tam sürümü de.
Yep, your pigeon coop is broken, though. I bet the bugs stole the birds while we were being experimented on by Evil Way.
Evet, güvercinler varmış burada.
The Bugs, one of the two bum gangs who rule this city. We're the creeps, they're the bugs. And what do we do with bugs? Squash them, that's what! Hop on! I have a spy who can tell us where to find your precious birdies.
Nereye doğru gidiyoruz şimdi? Güvercin mi avlayacağız reis?
It's an easy route. Just push me where I tell you, okay, pal?
Yollar açtı mı bize? Ünlem diyor. Ünleme gideceğim de. Nereden, hangi yoldan gideceğiz acaba? Etrafı biraz daha düzeltirse süper olur. Şimdi ben nereye gideceğim? Karlı sür diyor. Tamam süreyim. Görevi daha önce gördüm. Yavaş yavaş yavaş. Sanki bunu ittirmiyormuşuz gibi geliyor ama neyse. Çekilin lan.
This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes.
Bizim boyumuz da bayağı kısaymış ya. Adamlara baksana iki metre üç metre.
Those stupid little bug eyes.
Yaşlanınca biz de böyle olacağız herhalde.
I tell you, the bugs are the lowest form of life. We creeps would never sell out our friends, right, pal?
Kafa da biraz güzel. Sağa sola sendeliyor.
Now keep pushing!
Çekilin lan. Müziklerinden D M C'ye yemeyiz inşallah ya. Yersek de yapacak bir şey yok zaten. Hop dayı, seni de aldım lan yanıma. Bu insanlar deli mi? Bu insan deli mi? Tamam, yeni bir yer açıldı. Bu duraksamalar, anlatış tarzı şey G T A'ya çok benziyor. Hoş geldin.
Sokak hayatı.
Here he is. Hey, Bugface!
Shh. Stay over there.
Orada kal hadi bakayım.
The other way. I'll do the same.
Convenient. This way I can do the talking without freaking you out.
What?
Nothing. Let's get down to business. I need some info on...
I know why you came. Your stolen pigeons are the talk of the town.
Güvercin muhabbeti.
Keep one of them, but it'll cost you some serious money.
Güvercin toplayacağız.
Ten bucks.
Shit, you're a greedy ass, you know that?
I'm a bum, not an ass. There's a difference.
Yeah? What difference?
Ten bucks.
Fine. I wanted to show you how to harass people for money anyway. Begging for money is done in two steps. First, you draw a message on a piece of cardboard. Then you shake your lucky cup in front of some faces. The more work you put into your message, the more money you will collect. You can edit your message at any time.
Bize evsizin yaşayacağı şeyleri gösteriyor burada.
You still have your lucky cup, right?
İlk on doların. Tamam, şu yolları bir takip edelim. Karla almama gerek yok herhalde. Ha şöyle
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
yaz buraya. Allah razı olsun. Evet. Aha beğendi.
Hey, not bad. Should get your point across.
Bayağı iyi diyor.
Now shake your cup in front of some faces to get attention. And money if you're lucky.
I'm afraid that's illegal, sir.
Aa polise gittik, polise. Pardon pardon abi pardon.
Just don't drink it away, okay?
That's it.
Sadece iş diyor. Tamam.
Keep going, pal.
Allah razı olsun. Allah'a göz. Tabii yarabbim.
I'd like to help you, but I don't have any cash.
Abi bir ekmek parası be abi.
Can't help you.
Şunu böyle şey yapalım ya. Thumbnail olsun mu böyle güzel olur.
Can't help you.
Here.
Here.
Allah'ın adını verdim mi böyle bu işler. Allah'ın gücünü gider mi diye. Tövbe yarabbim.
Sorry, but no.
Olmaz diyor.
It's all I have.
Abi Allah rızası için bir ekmek parası be. on dolar toplamaya çalışıyoruz bu arada arkadaşlar. iki altmış üç oldu.
Oo, bu bayağı verdi. bir otuz sekiz verdi. Çok ilginç bir oyun ama. Bayağıdır simülasyon çıkmıyor arkadaşlar. Bu da beklenilen bir oyundu bu arada.
Spare a little.
Sen zengin birisine benziyorsun abi. Allah razı olsun.
Some other time, okay?
Get a job.
Başka bir zaman diyor. O hareket çekiyor.
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
Git iş bul diyor bak.
Here.
Bana para ver, bana para ver. Allah'ın adını verdim bak.
Hopefully that's enough.
Bu kadar var, umarım yeter diye. Allah razı olsun.
Sure, I can spare some cash.
Allah göstermesin ya gerçekten arkadaşlar. Şu polisten uzak durmak lazım. Ya buna benzer bir oyun oynuyorduk biz.
Here you go.
Biraz da he, ısrarcı olunca veriyorlar bak. Böyle tabi F P S tarzı değildi görüntüsü.
I wish I could give more.
Arkadaşlar selamun aleyküm der gibi ses çıkarıyor bu arada.
Piss off!
Çekil diye önümden çekil dedi. Sen sen çekil lan.
It's not much, but it's all I've got.
Agalar yemeğe ihtiyacım var agalar.
It's the least I can do.
Great work, pal! Let's get back to that greedy-ass spy.
Oyununa ben onun, onu da oynadım da bakalım aklıma gelirse oyun ismi size söyleyeceğim. Olmadı YouTube'da yorumlara yazarım.
You look like you're going to starve to death.
Ünlem YouTube Twitch'teki yayındaki arkadaşlar abone olursanız bugün atacağım e, videoyu. Şimdi bizim açlığımız var. Hot dog yiyelim bir. Yoksa ölecektik. Bugsy'ye geri dön diyor. Bugsy'ye geri dönelim. Bu zaten peşimizden geliyor. Güvercin sahibi mi olacağız şimdi?
It's a pleasure doing business with you. You'll find your bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safety.
Bunlar bizi sıkıştırıp herhalde sıkıştırıp dönmesin bari be.
Others went out to search for a buyer. Better hurry before they come back.
Carl'ın yanına gidelim bakalım.
<laughs> Lost something? You want to get your precious birdie back?
Bir şey mi kaybettin diyor.
Well, this is the only bird you'll get.
Kuşu geri mi almak istiyorsun?
<laughs>
Bu senin için sadece bir kuş değildi değil mi diyor.
Well, don't just stand there! Flip 'em back!
Not here for you. Now scram.
Seni döveceğiz büyük ihtimal ya reis. Vallahi dadı dadı kıymetli bu oyunun ya. Kapıyı aç lan. Aha buradan e, bu
Trouble creep. <laughs> You'll have to try harder than that to piss me off.
Hareket çektim.
Oh, good idea. Try to piss him off.
That's my spot. Get
Orada nasıl vurabildim lan ben?
Or better yet, on him.
Çok ilginç.
No creeps allowed.
Hayda işiyoruz.
You're gonna regret this!
İ- indi. Senin ağzına yüzüne sıçarım işte böyle.
Nice one, pal.
He.
He'll re-
Kuşumu geri ver lan. Kankim ya.
Right now, this little guy is your only pigeon. Make good use of him. Or her. Jeez, can't assume genders these days. Anyways, your birdie looks weaker than usual. We should visit the pigeon lady. She might be able to help. This way.
Başlığı da bana para ver yapacağım. <laughs>
Go!
A talking shopping cart.
Aklıma şimdi geldi. Başka bir şey gelmiyor ya.
Give us your pigeon back, or this freaky thing goes bye-bye.
Little help, pal.
Aha. Oha. Şuriken atacağız lan.
It seems that you have recovered your shuriken pigeon. You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors.
Vay ağzına sıçayım ya. İşe bak.
It flies in a straight line and lodges itself into the target, dealing damage and even knocking the man down if it hits the head.
Adamın elinde dinamit var lan.
You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster.
İnşallah vurabiliriz. Sıçrardı. Sıçrardı. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Thanks, pal. Let's fly.
Hadi uçalım dedi de. Ha, ye, şeye gidiyoruz tamam. Önümüzü açtık. Aleykümselam, hoş geldin. Şimdi YouTube'a oyun e, bakıyorduk. Oyun çıktı, güzel oyun. Çarpamam umarım. Beklemiyordu bak. Freni yaptı neyse ki. Şuriken niyetine güvercini kullandık. Bunları toplaya toplaya büyük ihtimal şey yapacağız. Dur ya, yolda gitmişken bir de şey yapalım. Tamam bu tamam ya.
You need this more than I do.
Ver ver. Yo- yolda para şey yapalım. Hayır okuyamam. Yaz yaz chat'e de okuyamam onu. YouTube'a video çıkartıyorum. Ünlem YouTube diyeceğim de orada yazıp şey yapamazsın.
Here.
Kusura bakma. Şimdi şuradan devam edelim. Hem oraya gidiyoruz, e, yola gidiyoruz hem de şey yapıyoruz. Para istiyoruz insanlardan.
Some other time, okay?
Başka bir zaman diyor. Eyvallah.
Aha.
Uh-oh, it seems we aren't the only ones paying a visit to the pigeon lady.
Değişik bir evreni var ya oyunun.
I can't believe she kicked us out. I was sure she'd want to buy it. Crazy old hag. It, it's you! Uh, how did you... Uh, never mind. Bugs, swarm him and take him out!
Watch out, big bugs sure know how to pack a
Eyvah. Eyvah eyvah kaç. Kuş bir işe yaramıyor ki. Aa, atıyorum sadece bu. Geliyor lan. Yaklaşma lan.
I'm not going down without a fight.
Lan. Al bakalım. Ha? Artist ha? Al bakalım. Ne oldu? Pick up diyorum. Orada bir tane daha adam var. Onu da döveceğiz herhalde. O bug'da kaldı. Gel buraya.
Bugs squashed!
İyi.
Time to visit the pigeon lady.
İki yumrukta yere düştü. Artist seni.
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up. Besides, she's way too boring. I mean, way too spiritual for my taste.
Bu arada arkadaşlar DLive'da da yayındayım, takip edip böyle garip garip şeyler yazıyor gençler. Fix ya, o fix hep aynı şeyler. Canlı yayın şakaları yapmaya çalışıyorlar sağ olsunlar.
Long time no see, friend. My pigeons already told me.
Değişik bir trip.
All is not lost.
Evet, bir dolar verdi. Burada perklerimiz var. Perklerle birlikte yükseltme yapıyoruz. Hayatta kalmayı, evet, bunu artıralım bence de. Fix. Oradan bir sıralamayla gidelim bence. Arkadaşlar YouTube'daki arkadaş için veda edelim. YouTube'daki arkadaşlar videoyu like atmayı lütfen unutmayın. Çok uzun tutmayacağım. Çünkü e, uzun tutunca izlemiyorsunuz. Lanet olsun dostum, videoyu like atıver bak, yoksa zor durumda olursun. Diyormuşum, şaka bir yana. E, atıyorum bu aralar zaten şey yok. Piyasada çok fazla video oyun falan yok. O yüzden böyle yeni çıkacak ve çıkması olası, yakın zamanda çıkması olası oyunları oynuyorum. Onlara da bakabilirsiniz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir e, oynatma listemizde bir sürü oyun var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz diyorum YouTube'daki arkadaşlara. Hoşça kalın. Bay bay.